Merhaba ve hoş geldiniz. Bu bölümde, ünlü yazar Mark Twain'in Huckleberry Finn'in Maceraları adlı eserini ele alacağız. Twain, Amerikan edebiyatının en önemli yazarlarından biridir. Hemen kitabın özetiyle başlayalım. Huckleberry Finn'in Maceraları, Mark Twain'in klasikleşmiş romanlarından biridir. Kitap, Huckleberry Finn adlı genç bir çocuğun maceralarını anlatır. Huckleberry Finn, dostu Tom Sawyer ile birlikte Mississippi Nehri boyunca bir maceraya atılır. Huckleberry Finn'in maceraları, Twain'in mizahi anlatımı ve derinlikli karakterleriyle dikkat çeker. Roman, 19. yüzyıl Amerika'sının sosyal ve ırksal gerçeklerini ele alırken aynı zamanda özgürlük, ahlak ve adalet kavramları üzerine düşündürür. Twain, sivriltilmiş bir dille toplum eleştirisi yapar ve okurlara çocukluğun safiyetine ve özgürlüğüne bir pencere açar. Kitapta, Huckleberry Finn'in Mississippi Nehri boyunca geçen maceraları ve farklı karakterlerle olan etkileşimleri anlatılır. Twain, ırkçılık ve kölelik gibi toplumsal meseleleri cesurca ele alır. Roman, okuyucuları eşitlik, insanlık ve adalet gibi evrensel değerler üzerinde düşünmeye teşvik eder. Huckleberry Finn'in maceraları, Twain'in dili ve mizah anlayışla öne çıkar. Yazar, okuyuculara hem eğlenceli hem de düşündürücü bir deneyim sunar. Kitap, macera dolu sayfalarıyla okurları sürüklerken aynı zamanda ırksal ve sosyal adaletsizliği sorgulatır. Eğer macera dolu bir okuma deneyimi ve toplumsal meseleler üzerine düşünmek istiyorsanız, Huckleberry Finn'in Maceraları'nı mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Mark Twain'in etkileyici anlatımı ve derin karakterleri, okurları hem eğlendirecek hem de düşündürecek bir yolculuğa çıkaracaktır.